Merhaba arkadaşlar. Bir dakika bir bilgi serimize devam ediyoruz. Sıradaki konumuzda Türkiye'deki basınçların yaz mevsimindeki etkileri var. Asor dinamik yüksek basıncı ile Basra termik alçak basınç merkezleri arasında oluşan hava akımları ülkemizde yazın etkili olur. Bu hava akımları Karadeniz kıyılarında yaz mevsiminde yağış oluşmasına neden olur. Yine zaman zaman Afrika'nın kuzeyi ile Arabistan üzerine yerleşen subtropikal yüksek basınç alanında ülkemizde etkili olmaktadır. Böyle günlerde sıcak ve kuru hava koşulları kavurucu sıcaklıkların yaşanmasına sebep olur. Ki Türkiye'de özellikle Basra basıncının da etkili olmasıyla birlikte biz e, kavurucu yaz sıcaklarının, çöl sıcaklarını dikkate alıyoruz. Ve Basra alçak basıncı muson sisteminin bir parçası olarak karşımıza çıkmaktadır. E, ki termik basınçlar biliyorsunuz ki dünyanın e, yine şekli ve sıcaklığa bağlı olarak meydana gelen basınçları oluşturmaktaydı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum. Görüş ve önerilerinizi bekliyorum.